Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bugün oruç ile ilgili bir sorunun cevabını sizlere aktaracağız. Soru: aşı olmak veya iğne yaptırmak orucu bozar mı? Oruç, yemek, içmek, cinsel ilişki ve bunların kapsamına giren şeylerle bozulur. Bu sebeple gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden orucu bozmazlar. Aşı da böyle olup orucu bozmaz, ancak gıda veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozar. Tedavisi devam eden hastalar sağlıklarına kavuşup tedavileri sona erinceye kadar oruçlarını erteleyebilirler. Bununla birlikte Ramazan ayında herkesle birlikte oruca devam etmeyi arzu ediyorlar ve oruç tutmalarına da başka bir engel bulunmuyorsa iğnelerini iftardan sonra yaptırmaları yerinde olur. Bu imkana sahip olmayanlar tedavi ve aşı amaçlı iğne yaptırabilirler. Ancak oruçluyken gıda ve vitamin iğneleri yaptıranların, ağızdan aşı alanların, damardan serum ve kan verilenlerin orucu bozulur. Daha sonra bu oruç kaza edilir. Kıymetli izleyenler, bu fetvayı size Din İşleri Yüksek Kurulu resmi sayfasından aktardık. Diyanet İşleri Başkanlığımızın fetvası bu yöndedir. Bir daha yine bir fetva videosuyla karşınızda olmak dileğiyle sizlere alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.